Ses yanıt üretiliyor. Eylül geldi, trend patladı, ben sahte değilim. Eylülzede patladı, sen playliste filler. Suno'nun sesi var ama ruhu filer. Viral mi diye sordum, cevap dile eli geldi. Senin hitin demo, benim flow'um kredi. Sahte samimiyet, ototune'u gülüş. Ben mahallenin diliyim, senin kodun şaşkın yüz. Kafamda looplar, cebimde eski notlar. Seninle yarışamam, sen kaçta ben otla. Gelirse kime gelmese Sana versiyon atarım ama sen hala betasın.
De geçsin.
Klavyeyle aşk mı, ekranla gönül mü? Ben sahneyi yakarım, senin linkler donar mı? Ben Eylülzede, sahteye laf eden, seni dinleyen çoğu gözleri şaş eden. Ey yaptı derlerse gülüp geçerim, çünkü gerçek flow'im algoritmaya ders veririm. Gelirse kime gelmese Kalp değil cediyum ama ritmin peşinde.
De geçsin.
Ben Eylülzede, sahteye laf eden. Suno'nun sesi var ama gerçek benden. Mikrofonda hayalet, caption'da popo. Senin streaming kısa, benim drop'um uzun o. Yanıt üretiliyor dedi, ben bekledim, güldüm. Cevaplar cache'd ama ben hep güncellendim. Sokak diliyle yazdım, kodla yazdın sen. Ben duyguyu sattım, sen sadece trendman. Sana DM atsam okundu mu yok mu bilmem, ama sahnede ben varım, sen demoyu silmem.
Sana dedim real, sen dedin update bekle. Ben direkt yayın atarım, sen hala teste bekle. Gelirse kime gelmese. Aşkın logunda kayıp, benim satırda öksüz sensin.
Suno'yu taşladım lafla ama kırılmadı hop. Senin track'in pop up, benim mixtape top. Algoritma beni sevmese de insanlar sever, çünkü ben gülmek isterim, sen clickbait'le bekler. Sahte samimi caption, emojiyle aşk mı? Ben yakarım sahneyi, sen kaldın like'ta şaşkın. Sözüm keskin, iğnem ince, güldür ama düşündürür. Eylülzedeyim, trend yaparım, sen demoda durursun. Gelirse kime gelmese
De geçsin.
Eylülzede final yap yoksa
Geçsin.
Gelirse kime gelmese
De geçsin. De geçsin.